Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimi pkxd oynatıyorum.
Evet.
Şu önümdeki kişi Ali kardeşim.
<laughs> Kaybetti.
Aferin. Yumurta. Oo. Oo. Ay Ali ya. Komiksin ya. Çok komiksin sen.
Anne ben istiyorum.
<laughs>
Başım patladı.
Bekle videoyu.
Başım patladı.
Arkadaşlar çok güzel. Şöyle kalp koyayım. Ay yanlış koydum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi Ali'cim nereye gidelim?
Dondurmaca.
Ama dondurma yedik daha yine. Ama dondurma yedik. Bekle Ali'cim. Sana çok güzel bir karakter yapacağım. 2 dakika.
Sen bu mu çıktın? Sen bu mu çıktın?
Ay çok tatlı oldu. Minik Ali oldu.
Evet.
Karakterine bak. Al. Ay. Gitme dur.
Gidik geldi.
Bekle. Neyse. Gel buraya. Oha! Sen beni nasıl taşıyorsun Alya? Sen beni taşıyamazsın. Ay kafam. Hayır. Hayır atlarız Alya. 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 Alya.
Bebek sen şimdi.
Bebiş gel. Bebiş dur bebiş. Oh. Gel buraya vallahi kızarım. Gel. Hayır. Oh, <laughs> okula girdi. Allah. Okula girdi.
Küçük akıllı değildi.
Gel buraya gel gel gel. Ya masanın altına da girilmez ya. Alamıyorum ki seni oradan.
Acaba çıkayım.
Şimdi gel. Bak gerçekten gel. Gel. Gel, gel, gel. Oh şükür yarabbim. Gel hamburger yedirteceğim sana. Hamburger seviyor musun? Ah! Gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır. Çıkmak yok. Hayır. Nereye gitti? İnşallah gitmiyordur bir şey bir yere. Allah, ben dışarı çıktım, o okulda kaldı. Alya'da bug oluştu.
Çıkamıyorum.
Alya tövbe. Alya 2 dakika çıkıp gir. Bekle. Gir. Heh. Geliyor.
Gelemiyorum abla.
Bekle. Heh, geliyorsun. Hemen gelemiyorum deme. Bekle. Tamam.
Tamam.
Tam 5. Aa dur. Dur. 4500 lira kazandın ya. İyi para kasıyorsun kız. <gasps>
<laughs> Büyüdüm artık. Gel. Dur gel gel gel.
Pinyata.
Ama söyleyemiyorum. Dur gel. Gel gel gel. Ben şimdi ne söyleyeceğim?
Geliyorum.
Gel gel.
Reklam mı girdi?
Evet.
Tamam.
Allah'ım şahit. Şaka yaptım. Allah'ım şahit. Şaka yaptım. Allah'ım şahit.
Reklam girdi. Bu kim, tövbe estağfurullah. Galiba başka ülke. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben orada mı gittim az önce? Ben o kıza gücünü gösteririm. Göstersin niye hayvanı. Okula mı girdi?
Ha, oyundayım.
Bekle.
Gel. Gel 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 gel.
Kız neredesin? Alya sen bende yoksun.
Dur. Kayıyorum gel.
Allah Allah. Bekle.
Ben üstten buradayım.
Geliyorsun ha. Şükür yarabbim. Ram babam bam. Nerede? Geldi şükür. Oh.
Gel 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 bebek.
Ne şükür. Ya. Alya gel buraya gel. Bak kızıyorum. Kızım.
<laughs>
Gel çabuk. Bak bir daha gidersen gerçekten kızarım. Senin böyle uçan kedin var mı? Bak gel sana bak uçan kedi vereceğim bak. Alya. Uçan kedi vereyim mi sana?
Abla.
O zaman gel.
Yedi bakalım yetişti.
Arkadaşlar ben bununla sonra uğraşırım. Ali bekle gel. Bekle dur orada dur dur dur. Dur. Ali bak gerçekten gidiyorum gel. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.